Hemen. Köyümüz arka tarafta kaldı. Çekimlerimiz bu kadar. Ben gecelerin yargıcı Erdoğan. Yanımda yardımcı ekipman Foto Serdar. Herkese iyi günler diliyoruz. Şu anda çekime kaldığımız yerden devam ediyoruz. Köyün aşağısına inerek tabi. Gördüğünüz gibi. Şöyle şu aşağı cami, evet, buradan böyle daha güzel gözüküyor. Fotoğrafımızı çekelim değil mi? Geri mi gitsek?
Bir başka hüzün taşır bu şehrin
Gördüğünüz gibi yine köy halkından.